Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz Altun? Matematik.
Bir artı 3.
Cam köprü.
Tabii ki de 4.
13. 53 tabii ki. Bu adam masraf ya. 7. Arkadaşlar şimdi bu köprü bitince 10.000 dolar verecekmiş bize.
Evet.
Hoppa. Ve şimdi biz bu köprüyü bitirmek için çok uzun sürmemiz gerekiyor.
Evet, çok uzun sürecek arkadaşlar.
Abu. Çok zorlaştı. Değil
Evet, çok zorlaştı arkadaşlar.
Abu
Tabii ki de 19 kar.
Aa, eksik miydi?
Öldüm arkadaşlar. Yok Robux falan veremem ben.
Ya.
Gördüğünüz gibi.
Hayır az.
Merhaba.
Lan benim su tabancam var yokmuş ya. Hayır kırdım. Lan hangisi acaba?
Gördüğünüz gibi aa, düştüm arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey asla olamaz.
Ya uf, ben de düştüm. Matematik oyunu da
Çok zormuş.
Hayır, öldüm.
Ya ben de seninle birlikte oldum ya.
<laughs> Bu matematik oyunu çok çok zor ya.
Altun ben bir yer buldum.
Seviyor.
Altun ben bir yer buldum. Ben bir yer buldum. Oraya gelme, düş düş.
Ama düşüyor. Bak bu da cam köprü var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hayır, o cam köprü değil.
O görünmez köprü.
Görünmez köprü. Görünmüyor. Abo bu da. Dur bir dakika. Abo şu kaç ya? Ben bir gidip geliyorum ama.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu kadar. Gördüğünüz gibi karakterimi de değiştirdim sizin için.
6900. Gidin gidin. Adam yok. 6000. 6 hayır.
Gördüğünüz gibi.
6.
Merhaba.
Tamam. 9. Ya 6 6912.
6. Görüyor be.
Ya arkadaşlar.
Bu arada deneyemedik arkadaşlar.
Ya biliyoruz acaba şu değil var ya.
Şans yolunu açılmasına çok az kalmış arkadaşlar. Merhaba. Hoş geldiniz. Merhaba.
Açıyorum.
Merhaba.
Açtım. Açtım.
Merhaba. Merhaba.
Arkadaşlar neyi açtım? Neyi açtım? 6912. 6900. Ha, neye dönüştüm? <laughs> Arkadaşlar. Arkadaşlar neye dönüştüm?
Ana neye dönüştün sen?
<laughs> Hadi.
4 bir beğenmişsiniz diye beğendiyseniz like atın, abone olmayı unutmayın.